Okuması lazım bence. Bakın ne diyor Rabbimiz. Estağfirullah. İnnellezîne yektumûne mâ enzelnâ minel beyinâti vel hudâ min ba'di mâ beyyennâhu linnâsi fil kitâbi. Bizim insanlara bu kitapta açıklamış olmamıza rağmen gerçeğin belgelerini ve hidayet ilkelerini indirdiğimiz bu ilkeleri ve belgeleri gizleyenler var ya diyor. Yektumune. Bunları gizleyenler, ketmedenler var ya. Ulaike, işte bu adamlar yel'anuhumullahu. Bunlara Allah lanet edecektir. Ve yel'anuhumul la'inune. Lanet eden ne kadar varlık varsa onlar da lanet edecektir. Aa, illa ancak ellezine tabu. Bu gizlemekten vazgeçerse adam. Tövbe ederse demek, yaptığından vazgeçerse.
Vazgeçersen.
Bizim tevbe ile istiğfar kavramları da karma karışık oluyor birbirine.
Evet, evet.
Bu tevbe dönmek yani. O hatadan sevaba dönmek. Şimdi dönüyor ama şimdi illellezine tabu diye bitseydi çok iyiydi bu ayet.
Hmm. Hı hı hı.
Der, tevbe ettim tamam sorun yok derdik. Öyle değil ama. İllellezine tabu. Şimdi bir adam tevbe edecek. İki, ve aslahu. Islah edici faaliyetlerde bulunacak.
Evet.
Sonra daha çarpıcı olanı ve beyyenu, ve açıklamalarda bulunacak. Yani o gizlediği şeyleri açıklayacak.
Açık.
Siz bir, bir yanlışı önce yanlış olarak bütün kamuoyuna ilan edeceksiniz. Sonra gece gece tek başınıza tevbe edeceksiniz. Yok öyle bir şey. İlanınız nasılsa özrünüz oradan olacak. Ketmettiğiniz şeyleri ketmetmekten, yani gizlemekten vazgeçeceksiniz. Islah faaliyetleri yapacaksınız ve hakikatleri açıklayacaksınız. Böyle olursa feulâike tûbü aleyhim. Bunların yönelişlerini kabul ederim diyor. Ve ene tevvâbur rahim. Ben işte tevbeleri kabul eden ve merhametli olan. Tekrar bir daha bakın. İnnellezîne keferu. Hakikatı şimdi bunu tercüme ederken innellezîne keferu inkar edenler diye tercüme ediyor. Hayır. Burada inkardan söz edilmiyor. İnnellezîne keferu ifadesi innellezîne yektumûne ifadesini karşılar.
Ha.
Yani hakikatin üzerini örtenler, o önceden yaptığını bir daha örtenler ve matûvehum küffarun.
Ketmedenler. Önünü örtenler.
Hakikatin üzerini örtenler olarak ölenler ulaike aleyhim lanetullahi vel melaiketi ven nas ecmaine.
Evet. O meleklerin de insanların.
Allah'ın da meleklerin de bütün insanların da laneti bu adamların üzerine olsun. Halidine fiha. Onlar o lanetle ebedi kalacaklar.
Ya büyük de bir korkunç bir durum yani.
Ne korkunç bir şey şimdi bu. La yuhaffefu anhumul azabu.
Ketmetmek.
Azap onlara hafifletilmeyecektir. Ve lahum yunzarune. Suratlarına bakılmayacak ve bunlara mühlet tanınmayacaktır diyor.
E şimdi bu ayet burada varken biz şimdi nasıl, yani ne diyeceğiz de bir hakikati gizleyeceğiz?
Ya.
Şimdi bakın bir ayet daha okuyayım. Bakara suresi yüz yetmiş dört yüz yetmiş beşinci ayet. yüz yetmiş altı da onunla alakalı. İnnellezîne yektumûne mâ enzelallahu minel kitâb. Allah'ın bu kitaptan indirdiği gerçekleri gizleyenler. Ve yeşterûne bihi semenen kalilen.
Hmm.
İşte vurucu ayet, cümle burasıdır. Bu ayetleri, bu hakikatleri az bir dünyalık karşılığında satanlar, hakikati gizleyip onu deşifre etmeyenler, beyan etmeyenler.
Evet. Etmeyenler.
Ulaike ma yekulune fi butunihim illen nara. Onlar karınlarına ateş dolduranlardır. Ve la yukellimuhumullahu yevmel kıyameti. Allah kıyamet sabahı onlarla konuşmayacaktır. Ve la yüzekkihim. Onları arındırmayacaktır. Ve lehum azabun elimun. Elem verici azap onları beklemektedir. Ulaikellezine işteravud dalalete bil huda. Bunlar hidayetin karşılığında dalaleti satın alanlardır.
Daha satın aldım. Ya.
Vel azabe bil mağfireti. Mağfiretin karşılığında azabı tercih edenlerdir. Fema asbarahum alen nar. Ateşe nasıl da dayanacak bu adamlar?